Başkent Üniversitesi kültür ve sanat alanında da öncü olmaya devam ediyor. Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi öğretim üyeleri Zaman Time Karma sergisine imza attı. Yaratıcı eserler sanatseverlerle buluştu. Çankaya Belediyesi Fikret Otyam Sanat Merkezi'ndeki sergiye Profesör Doktor Mehmet Haberal, Başkent Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hakan Özkardeş, rektör yardımcıları ve akademisyenler de katıldı.
Hocalarımızın ellerine sağlık. Sanat bizim için çok önemli. Kampüste de yapıyoruz bunları ama dışarıda da yapmamız gerekiyor. Bu da o mekanlardan bir tanesi. Çok mutluyuz burada olduğumuz için.
Teşrifleriniz için onur duyduk. Bu sergi Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar e, Tasarım Mimarlık Fakültesi'nin altı hocasının hazırlamış olduğu zaman temalı bir sergidir hocam. Ee, arkadaşlarımız kendi e, akademik çalışmalarının yanında sanatsal faaliyetlerine devam ederek bu çalışmaları hazırlamışlardır. Ee, sizlerin de takdirlerine sunmak istediler, bu sergiyi hazırladılar. Hem okulumuz için hem fakültemiz için güzel bir sergi olacağını değerlendiriyoruz, arz ediyoruz.
Profesör Doktor Haberal, Başkent Üniversitesi'nin ayrıcalıklarına dikkati çekti, sanatçıları tebrik etti.
Şimdi Atatürk ne dedi? Her şey olabilirsiniz ama sanatçı olamazsınız dedi. Tamam mı? Ya çok şükür işte şimdi Başkent Üniversitesi'nin sanatçıları, değerli arkadaşlarımız tamam böyle bir e, e, sergi hazırlamışlar. Ben gerçekten kendilerine teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum onları.
Sağ olun hocam.
E, tabii şöyle, e, şimdi ben ne diyorum, ne mutlu ülkemiz var. Ve bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi her zaman ben rahmetle şükranla anarım. Bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşlarının birinci görevidir. Diğeri, hepimizin yapması gereken şey bu ülkeye sahip çıkmak, bu ülkemize hizmet etmek, bu ülkemize eserler kazandırmak. İşte Başkent Üniversitesi olarak biz bunu yapıyoruz. Şunu bilelim, bu ülkemizde yapılamayacak çok az şey var, yapılabilecek değil. Onun için işte görüyorsunuz ya Türkiye'ye işte bakın şu güzel sanatlara bakın. Demek olabiliyor, yapabiliyor. Onun için hiçbirimizin mazereti olmaz. Tamam mı? Bu ülke için hiçbirimizin mazereti olmaz. Tabii sıkıntılarımız yok mu? Elbette ki var. Olacak. Kim çözecek? Aydan insanlar gelip çözmeyecek. Tamam mı? Elin adamı gelip hiç çözmez. Elin adamı gelip bizim için burada bir şey yapmaz. Bunu çok iyi, hepimiz iyi bilelim.
Bizi haset eder.
Tamam mı? Dolayısıyla problemlerimizi biz çözeceğiz. Çok şükür Allah'a. Önce ben ne diyorum? Tarihi çok iyi bileceğiz.
Ya Türk milleti olarak tarihi bilmek zorundayız. Tarihimizi iyi bilirsek bugünleri çok daha iyi takdir ederiz. Tamam mı? O Çanakkale'yi, o Dumlupınar'ı, tamam mı? O Koca Seyit'i iyi bilelim. Tamam mı? Ve ne dedi Atatürk? Çanakkale geçilmez. Geldikleri gibi giderler. Geldikleri gibi gönderdi. İşte Türkiye bugün burada. Onun için bunları bilmek durumundayız. Tarihi hepimiz bilmek durumundayız ki bu hakikaten Atatürk'ün söylediği şu, bu, bu düzey bir medeniyet düzeyidir. Asrın medeniyet düzeyi dedi, bu asrın medeniyet düzeyidir. Görevimiz ne? O asrın medeniyet düzeyini aşmak. Çok şükür, ne diyorum ben? Bu ülkede, bu ülkemizde, dünyada bir takım ilklerin altına imza atıyoruz. Aslında baktığınız zaman Başkent Üniversitesi işte onlardan bir tanesi. Şimdi ne diyorum ben? Çiftliğinden televizyonuna, öyle değil mi? Anaokulundan kolejlerine, otellerine, polikliniklerinden hastanelerine, diyaliz merkezlerine, orkestrasından, orkestrasından, tarlasından, kümesinden, tekstilinden, tekstilinden, inşaatından, çikolatasından, mutfağına. İşte Başkent Üniversitesi bu. Var mı dünyada bir modeli? Bitti. Demek ki oluyor. Onun için gerçekten ülkemizde ne kadar gurur duyarsak azdır. Ama hiçbir zaman bu yeter diyemeyiz. Daha yapacağımız çok iş var. Ha çok şükür insanlarımızı başka ülkelere muhtaç etmiyoruz. Bu önemli. Tam tersine başka ülkelerin insanlarını artık ülkemizde tedavi ediyoruz. Ülkemizde eğitiyoruz. Kongo'dan hasta kalkıyor, Kenya'dan hasta kalkıyor, Ürdün'den hasta kalkıyor, Kazakistan'dan hasta kalkıyor, Fas'tan hasta kalkıyor. Tamam mı Türkiye, Başkent Üniversitesi'ne geliyor. Çok şükür ülkemiz bu noktaya geldi. Onun için bir kere daha bu ülkeyi kuran Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle şükranla anıyorum. Onlar rahat uyusun. Bize emanet, hayatları pahasına bize emanet ettikleri bu ülkeyi gerçekten onlara layık bir şekilde yürütüyoruz. O onlara layık bir şekilde eserler kazandırıyoruz. Onlara diyorum ki rahat uyuyun. Tamam mı? Size teşekkür ediyoruz.
Haberal daha sonra sergiyi dolaştı.
Sergi on beş Aralık'a kadar sürecek.
Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tasarım ve Mimarlık Fakültesi'nin elemanlarının katıldığı altı arkadaşımızın birlikte gerçekleştirdiği bir sergi bu. E, ağırlıkta serigrafi baskı tekniklerini kullandık.
Haberal sergiden ayrılacağı sırada Başkent Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım ve Mimarlık Fakültesi Görsel İletişim Tasarım Programı'nda yüksek lisans yapan bir öğrencinin velisi Haberal'a emeklerinden ötürü teşekkür etti.
Sizlerle gurur duyuyoruz. Çünkü neden? Ee, benim kızım yüksek lisans yapıyor Özgü Hoca'nın bölümünde. Mezuniyete geldiğimde bütün e, öğretmenlerin, hocaların ve öğrencilerin kız olmasıyla gurur duydum.
Bu ülkeyi kuran o Atatürk arkadaşları ve aziz şehitlerimizi rahmetle şükranla analım. Bizim görevimiz onların hayatı pahasına kurmuş olduğu bu ülkeye sahip çıkmak, ona eserler kazandırmak ve bu ülkenin ay yıldızı bayrağını dünyanın en tepesine dalgalandırmaktır. Çok şükür biz başkentli olarak bunu yapıyoruz.
Çok şükür hocam.
Tamam mı?
Gurur duyduk.
Dolayısıyla eser milletimizin eseri. Tamam mı?
Sağ olun hocam. Saygılar.
Teşekkür ederim.
Hoşçakalın hocam. Teşekkür ediyoruz. Saygılar.